Var mı gelen giden? Yok gibi ama. Mantar gibi türerler mi acaba?
Yok be abi, buraya kolay kolay töreyemezler.
Evet, ana binaya indim. Aha, direkt de lagantın üstüne. Bir tane de kardeşim. Oğlum ben sana.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Lan.
Geliyorum ben çocuklar. Benim cover bir yere atın.
Bence bura gayet cover.
Araba.
Hayda. Geldin bize. Oo. Karşılık da veriyorlar abi.
Aa, düşmedi. Son attığım mermi de yedi biliyor musun Gökhan? Ense köküne vurursun. Nerede bir yerde var mı? Görüntü yok.
Buraya buradan baskına gelsem Korhan abiyi göremem.
Aa, adamları gördüm. Ama düşmen lazım yedi.
Mavi mi?
Ama şimdi yemen lazım. Aa. Buraya yatmış mı yakına?
<laughs>
Düşmedi mi o? Düştü değil mi?
Düştü.
Random attı. Aa, sis geldi.
<laughs> Helalsin abi.
<laughs> Yanlışlıkla öldürdüm. Ya. Bunun düşmesi lazım artık. Düş artık.
Adam kendini görünmez sanıyor ha.
Vallahi helal olsun. Yemiyordu abi, anlamadığım bir şekilde.
Abi biz zoru daha rahat vuruyoruz biliyor musun? Bunlar arada kaldı herhalde değil mi?
Evet, bunlara sağ tarafta sıkıyor da sağı göremiyorum. Ağaçlardan görünmüyor sağ taraf. Nerede bu? Sağ sıkan sağı göremedim hala da. Bak yatıyor yerde, sürünüyor arkadaş, vuramıyorum adamı ya. Nereye atıyorum ben anlamadım ki ya.
Allah Allah.
Ben niye vuramadım harbiden onu ya? Sinirim bozuldu ama ha.
Ben de vuramadım abi. Silah sanki su tabancası ya.
Allah Allah. Aha geldi. <laughs> Korhan abi geldi, olaya dahil oldu. Orada eğimde kaldı onlar. Ha
Kim olaya dahil oldu?
Korhan abi atmadı mı KNT ile? Yok.
Yok benim abi arabanın üstüne çıktım.
He.
Korhan abi taklidi yapıyor.
Ben sana bir şey onu.
En sevdiğim şeylerden biri aç karnına Korhan abi taklidi yapmak Bekir abi. Bizim alana alan gerçi dibimizde de.
Adamlar. Önümüzdeki droplara bir gitsem gelsem mi ben? Vururlar mı beni Gökhan? Şuraya.
Git bak bakayım abi, vuruyorlar mı vurmuyorlar mı?
Ama araçsız gidemem. Aa, burada Toros var. Ben Toros'la gideyim geleyim ya. Bakayım vuracaklar mı?
<laughs> Belki termal bulursun abi.
Evet, ceyranlı çanta ve win vazgeçilmezimiz.
Aa, sağımızdakiler gidiyor.
Aynen abi, onlar gitti. Onlar iyi kurtuldu be. Biri hariç de.
O da şansı öldü zaten ki Gökhan.
Evet. Şu Korhan abi gazdan çıkartayım.
Tamam.
Ulan yakında adamlar var.
Bak benim önümde de araç var da. Gökhan. P90 var. Almadım P90'ı.
Sen ciddi misin ya?
Vallahi P90 vardı drop'ta.
Sen gel abi, ben gideyim alayım onu. Ama işaret at.
Geliyorum geliyorum ama benzinlik tarafına adam geldi. Üstündeki kayada herhalde. Kaç kişi var dedi?
Burada bir takımı yediler abi.
Güzel oyun oynuyorum böyle.
Ama aşama 4 olmuş ya. 5 oldu hatta.
Vallahi ne güzel oyun oynuyorum lan. Harika oynuyorum.
Gökhan. Bu taraf araç sesi.
Çok güzel oyun oynuyorum lan. Hala ölmemişim ha.
Lan nasıl vuramadım? Siste baygın vardı ya. Şuralara at abi. Aha.
Gökhan. Mavide baydım ben bir tane. Aha öldü o, çok güzel.
Burada.
Bir tane daha var, o da yedi bir tane. Orada bir kişi var, oraya sol atıyor. Siz nereyle fight diyorsunuz şu an?
Bir fazla 7.62'si olan var mı? Ne tarafından atıyor Korhan abi?
Bu tarafından atıyordu abim.
Lan onu nasıl çekemedim ben ya?
Ben orada bir tane düşürdüm de.
Helalsin abi.
Gökhan, alan dışıyız.
Aynen abi.
Abi bunu vururuz biz.
Alan geldi, alan geldi oğlum.
Gel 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 gel.
Alan, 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 alan.
Abi o araç arkada kaldı.
Tamam ben aracı alıyorum. Çok pis vuruyor alan.
Vurur abi. Lan alanın 5 olduğunu unuttuk ya.
Bandaj yetişirse.
Tepe atıyor.
Orhan abi binmen lazım hemen. Gökhan bir sisle istersen önünü bir yere alayım seni araca.
O sise git, sise git.
Sağında adam koşuyor Gökhan.
Bende çanta var, çanta var.
Bir tane daha var. Kayada. Arkamızda kayada.
Harikasın. Gökhan, Korhan abi. Sol tepemiz var bir de ya sağa yakın olabilir.
Abi sis ata...
Camdayım. Bir dakika Gökhan. Sana mı atıyorlar?
Tabii canım. Bunu kim attı ya?
Arkamızdan biri attı.
Yat aşağı. Öl.
Oo, burada dibimizde adam var lan şu kayada. Bak şu kayada. Çocuklar.
Biliyorum, biliyorum Korhan abi orayı. Dedim ya sana yakın adam var diye.
Cam basmam lazım. Ağzına tüküreyim. Adam var ya bombayı ne biçim attı. Bekir abi.
Gel, gel Gökhan dur. Dur dur. Gökhan aldım ben seni.
Koran abi koruyorsun değil mi? Bomba geldi sana. Koran abi.
Abim duymadım ya.
Dur bekle Gökhan.
Adamın sağa doğru, sola doğru açılıyor.
Candayım abi. Seni alacağız. 10 saniye kaldı.
Ay ay.
Çok iyisin. Korhan abi alana koş bence. Hiç dönmeye uğraşma çünkü alan yürüyecek hemen.
Bak hala kaşınıyorlar o taraf. Abi yukarıya oynamayın.
Gir lan alana. Girdim. Yukarıda adam ağaçta.
Solumuz da var, solumuz da var Gökhan.
Kayada kayada bak kayada.
Abi şu yukarıya göstermeyin bak. Şu ağaç dolu.
Sol üstteki kayada Bekir gösterme.
Ağaç dolu bak.
Şu kaya dolu abi.
Onu gördüm. Ağacı da gördüm. Şimdi birinden birine deneyeceğim Gökhan. Ağaca denedim. Kaçırdım. Kaya bakacak şimdi. Kaya soldan pik atıyor. Kaya soldan pik atıyor.
Abi ağaç kaçıyor.
Kaya soldan pik atıyor.
Ah be silahım. Bak. Bak. Tamam.
Orhan abi alan geliyor. Oynamamız lazım Gökhan'la da. Direkt mi öldü Gökhan bu?
Abi sisim yok aynen. Kaya kaldı da. Bir kişi. Abi şuraya bir flash atın. Hadi bakayım. Gelin şu dansı edelim hadi. İlk oyun muydu bu bizim?
Gökhan dans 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 Gökhan
Gökhan
Aynen.
dans dans.
gel gel gel. Hadi hadi. Geldim arkanızdayım. Cesedin etrafında dönseydik aslında var ya.